Ne o zulmünün karşılığını görür ne de o mazlumiyetinin. Eğer ahiret olmazsa adalet, şefkat, merhamet, hikmet nereye gider arkadaşlar? Rahmetli 40. Hocam dedi. Faraza ahiret yok. Faraza tasavvuru küfür değil ya. Ahiret yok. Bu Müslümanlar, bu inananlar, sahabeler, peygamberler aleyhisselam yaptıkları iyiliklerden, faziletlerden, kemalatlardan dolayı ne kaybederler? Nemrutlar, firavunlar, bu zalimler, bu melunlar zulümlerinden, isyanlarından dolayı ne kazanırlar? İkisi eşit olur en az. Ahiret yok ya. İkisi de toprak olacak. En azından ikisi toprak olsa da gelecek nesil nedir? Şunlar hayırlı adamlardı. İyilik yaparlardı. İnsanlara faydalıydılar. Şunlar insanlığı belaya soktular. Lanetliler. Değil mi? Tarihler böyle kaydeder. Yine orada inananların, dürüstlerin bir artısı var. Örnek olur, kitaplara geçer. Bak yoksa gene biz karlıyız. Haşa. Ya varsa ki olacak. Öyle bakın olay arkadaşlar. Her iki halükarda iyilik iyidir canım. Nerede olursa olsun. Zalim, facir, gaddar insanlar gayet refah ve rahatla, mazlum ve mütedeyyin adamlar gayet zahmet ve zillet içinde ömür geçiriyorlar. Sonra ölüm gelir, ikisini de müsavi kılar. Eğer şu müsavat nihayetsiz ise, bu ebediyen böyle ise, bir nihayeti yoksa zulüm görünür. Allah zulümden münezzehtir. Halbuki zulümden tenezzühü kainatın şehadetiyle sabit olan adalet ve hikmet-i ilahiye bu zulmü hiçbir cihette kabul etmediğinden bilbedahe bir mecmai ahiri, yani ahireti ebedi bir alemde toplanmayı iktiza eder ki birinci cezasını, ikinci mükafatını görsün. Ta şu intizamsız perişan beşer. Ya bir ailede bile suç işleyenin kulağı çekilir, değil mi? Hayır işleyene iltifat edilir ya. Okullarda böyle değil mi arkadaşlar? Bunun olmadığı bir müessese, bir durum, bir vaziyet, bir zaman var mıdır? Yok. Nereden geliyor bu? İnsandaki bu özellik şuunat ilahiyeden geliyor. Biz bunları yaparsak Rabbul Alemin, en adil olan zat, hikmet sahibi, merhamet sahibi, böyle zalimlerin toprak olup gitmesine müsaade eder mi?